Evet Teknoloji takipçileri, bugün sizlerle yeni bir bölümümüzde daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar icat, biliyorsunuz bizim icatlar serimiz var. Bugün ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Size bir, yeni bir icadını tanıtacağım arkadaşlar. İcadımızın adı arkadaşlar taş makinesi. Hızlıca nasıl taş yapılır? Makine gerekli olan piston, kızıltaş yenileyici, bir kova lav, bir kova su, kızıltaş, taş, düğme ve arkadaşlar kızıltaş meşalesi arkadaşlar. Meşale eklemeyi unutmuşum. Çok özür dilerim. Hemen biz bunları toplayacağız. Gördüğünüz gibi makinenin hazır hali bu arkadaşlar. Yaptıktan sonra gördüğünüz üzere hemen taş üretiyor. Hemen ben şurayı kıracağım. Şu şekilde hızlıca taş üretebilirsiniz. Taş olur olmaz tuşa bastığınız zaman yeni taşı ileri itiyor arkadaşlar. Ama taşın olmasını beklemeniz gerekiyor. Ben şuraya da su koyacağım hızlı olsun diye işimiz söndürdü. Çünkü buraya da koyduk hataydı. Yani öyle demek ki uzamıyormuş. Şöyle gördüğünüz üzere taşlarımızı ittik. Sonra bakiyemiz bitince buradan toplayabiliriz taşlarımızı arkadaşlar. Ve alanınızı bayağı bir büyük yapabilirsiniz. Hemen yapılışına geçeceğiz arkadaşlar. Yapılışı çok kolay arkadaşlar. Hemen ben şöyle köy malzemelerimizi alıp şu köşeye geçeceğim. Hemen şöyle dört kare kıralım biz. Işık görevini görecek lav dökelim. Timesek çekmek istemiyorum arkadaşlar. Hemen e, ilk önce bir tane çukur kazın arkadaşlar. Bir tane olması yeterli. Pistonu size bakacak şekilde ayarlayın. Sonra arkadaşlar bir, iki tane buraya, bir tane de buraya, şu şekilde iki sol veya sağ, bir tane sol veya sağda bir boşluk kalacak. İkili olanın pistona yakın tarafından bir tane kareyi kırın arkadaşlar. Ve sonra pistonun önündeki kareyi kırıp önüne istediğiniz kadar şey yapın, yol açın. Şöyle bir durum olacak. Bunun dışında hemen şöyle yanına şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle yanına dörtlü bir piston şekli kızıltaş yenileyicilerini ekleyin.
Hemen şöyle bir adım uzağına arkadaşlar düğmenizi ve taşınızı yerleştirin. Gördüğünüz gibi sistemimiz şimdilik hazır. Sonra arkadaşlar suyu bu köşeden, lavı da bu köşeden olmak üzere dökün. Ve taş oluştuktan sonra arkadaşlar düğmesine basın. Evet, gördüğünüz gibi sistemimiz hazır arkadaşlar. Çok güzel bir sistem bence. Ben beğeniyorum. Bu sistem bu kadardı arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız daha büyük sistem ve diğer serilerimle karşınızda olacağız. Arkadaşlar ben Minecraft serisi çekiyorum şu anda. Onu sol alt köşeden ulaşabilirsiniz veya açıklama link, açıklamada linkine bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.